Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sütlaç yapacağız. Bir çay bardağı pirincimi hazırladım. Hemen yıkıyorum. Tencereme alıyorum. Üzerine 3 su bardağı su ilavesi yapıyorum. Klasik 200 milimlik bardaklarla 3 su bardağı su. Sıcak su ilavesi yaptım. Zamandan kazanmak için dilerseniz soğuk su da ilave yapabilirsiniz. Hemen ocağıma alıyorum. Suyunu çekinceye kadar dikkatli bir şekilde pirinçlerimin haşlanmasını sağlıyorum. Bakın pirinçlerimiz suyunu çekti. Çok güzel lapalaştı. Böyle olması gerekiyor. Hemen sütümüzü ilave ediyoruz. 5 su bardağı süt. Klasik bardaklarla. Her evde bulunan bardak 1 kiloya denk geliyor. Sütümü ilave ettim. Güzelce karıştırıyorum ve dikkatli bir şekilde orta ateşte sütlacımı koyulaşıncaya kadar kaynatıyorum. Hemen şekerini de ilave etmek istiyorum. Şöyle bir su bardağı şekerimiz var. Onu da ilave ettim. Evet arkadaşlar, sütlacımı 25 dakikadır kaynatıyorum. Bakın tam da istediğim gibi güzel bir kıvam oldu. Hemen şimdi kaselerime alacağım. Bir paket vanilyamızı da ilave edelim. Karıştıralım ve şöyle bir tıkıradıktan sonra bir dakika sonra ocaktan alalım. Evet arkadaşlar, sütlacımı kaselerime almaya başladım. Şöyle. Evet arkadaşlar, sütlaçlarımız soğuduktan sonra buzdolabında bir gece bekletirseniz çok daha da güzel, lezzetli, kıvamlı olur. Üzerine dilediğiniz gibi fındıkla, fıstıkla süsleyerek de servis yapabilirsiniz. Şöyle sıcakken kıvamını da göstermek istiyorum ve videomu burada bitirmek istiyorum. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.